Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimizde karşınızdayız. Bu dersimizde basit bir wallpaper yapımını anlatacağım sizlere. Öncelikle dosya yeni, C T R L N'den yeni bir dosya oluşturuyoruz. Wallpaper'ın boyutları her zaman bellidir. bin yirmi dört piksele yedi yüz altmış sekiz pikseldir wallpaper boyutları. Tamam diyoruz. C T R L sıfır ile tam ekran yapmaya çalışmıyoruz. Ekranımızda tutuyoruz resmi. Ardından burada arka plan boyama aracını alıyoruz. Beyazı seçiyoruz. Beyaz seçtikten sonra bir kere bastıktan sonra tekrar seçiyoruz aracımızı. Ardından yerleştir diyoruz. Bilgisayar, depo D, programlar, C S altı, Photoshop. Buradan P N G, Football Renders, Football Renders'ta bayağı bir şey var. Hemen buradan bir P N G seçiyoruz. P N G'yi seçeceğiz. Neymar'ın şu fotoğrafını aldık mesela, buraya koyuyoruz. Güzel de durdu aslında. Ardından bunu efektleyeceğiz. Efektlemek için bize bazı tekstüreler lazım. P S, tekstüre. Bunu alalım mesela arkadaşlar. Bunu aldık. Güzel bir tekstüreye benziyor. Bunu böyle yaptık. Böyle koyduk, yerleştirdik. Ardından buradan da yumuşak ışığı seçtik. Bunu da Neymar'ın arkasına atarsak pek olmadı. Ekran diyelim. Buradan seçelim yumuşak ışık. Böyle. Şuradan da baklığı düşürürsek yüz elli. Pardon. İşte kırk yaparsak iyi bir görünüm aldı evet arkadaşlar. Tekstüreler resmin görüntüsünü daha da güzelleştirir. Yani sade bir görüntüden artık çıkar resim, güzel bir görüntüye geçer. Şunu da seçelim, bu da güzel duracaktır eminim. Bunu da yumuşak ışık efektine tıklasak olmuyor. Hemen buradan seçelim. Böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle güzel oldu. Wallpaper'da başka bakın burada metin aracıyla yazı yazabiliriz. Şekil aracıyla şekil ekleyebiliriz. Malzeme ekleyebiliriz. Her şeyi yapabiliriz artık wallpaper'da. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Basit bir wallpaper yapmış olduk sizlerle. Diğer derste görüşmek üzere. Bay bay.